Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Alien'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde devasa boss'un saldırısına uğramıştık ve buralara kadar gelmiştik. Boss'u alt etmeye başardık. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bakalım daha başımıza neler gelecek. Daha kaç tane boss'tan savaşacağız. Boss da şurada. Ayağını kaydırdık. Buraya girdi ve öldü boss. Savaşmadan kaça kaça hallettik boss'u. Bakalım daha başımıza neler gelecek. Adam çarpılmış burada. İki tane farklı kanalım daha var. İncelemek isterseniz açıklama kısmından bakabilirsiniz. Daha farklı içerikler çekip paylaşıyorum. Gelin abi. Diğer oyun videolarıma da oynatma listesinden bakabilirsiniz. Çok kalabalık geldiler. Tamam, oldu mu? Şöyle bir cam basalım. Yapacak bir şey yok abi. Bayağı canımız az. Sağlık kitimiz de yok sanırım. Dikkatli gitmemiz lazım. Güzel. Buradaki görevleri bitirdik. Keşke bir önceki bölümde biraz daha ilerleseydim. Öyle bitirseydim kaydı. Olsun, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz burada. Kaç dakikada bitirmişiz? kırk üç dakikada bitirmişiz. Güzel. Şöyle geçelim bakalım, save'imizi de alalım. Dur, üçüncü alalım da ne olur ne olmaz, belki kayıt programında bir sıkıntı olabilir.
Conrad to bridge. Don't tell me we just collided with another ghost ship.
That would be an asteroid. We have drifted into a belt circling the ice planet, a former moon most likely.
Oh, sounds fascinating. I'll give you a holler when I'm through here.
Conrad, this is important. Mainframe is one deck below you. Paxton appears to be dead, and you are the closest man I have. I need you to make your way down and get the mainframe online, and you will have to hurry.
Why?
Because the hulk we are attached to is dragging us towards the planet's atmosphere. Without the mainframe online, the Leopold's engines are just scrap metal. Get them online and get to engine control.
If I'm not done in an hour, guess I'll give you a ring.
Best of luck, Conrad. I'm count-
Disconnect.
Hey, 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 ship's medic.
Care to tell me why you're skulking around in the dark?
I came down here to see if there were any...
Here, syringes are by the back wall. Careful of the elevator.
You don't want any for that arm?
Evet, buraya kadar güzel geldik. Güzel ara sahneydi. Maalesef İngilizcem olmadığı için ne konuştular hiç bilmiyorum. Bundan bir şey çıkacak mı? Geliyorlar. Kaçma bir yere. Bağırma oradan beri bağırma. Tamamdır, öldü. Ver mühimmat cephane bir şeyler ver. Tarafa gitmeden önce şu tarafa bir bakalım. Ver abi. Burası kapalı. Ben patlatmayın lan bir yere artık. Şurada save alma kısmı var. Hemen alalım bakalım. Gerçi daha yeni save aldık ama
Welcome to Intech Systems.
sağlık alabiliyoruz mu ona bakalım. Vallahi hiçbir kit alamıyoruz maalesef. Şöyle save alalım bari. Atla gülüm. Tamamdır. Yeter, tamam, yeter yeter.
Systems offline.
Eyvah. Nasıl açacağız biz burayı? Arkası zaten kapalıymış. Sen canım benim, oraya mı açtın sen? Hayır. Geriden bakalım. Burası da kilitli.
Security level not authorized.
Yok, burada da açılmıyor. Geldi. Eyvallah, yolu açtın. Lan patlama artık. Ha, büyük boss geldi. Tamam, o da gitti zaten. Aha da mermi de bitmek üzere. Güzel mermi verdi. Sen de mermi ver bakayım. Harika.
Peki alabiliyor muyum? Artık patlama güzel kardeşim be. Bayağı bir mermi verdi. Kaç tane geldi? Üç tane geldiler. O da gitti. Tamamdır. Hemen kaç, hemen kaç. Buradan bir gidiş var. Dur, dur lan. Ölür müsünüz canlarım benim? Lan bütün mermimi yediniz lan.
Fire detected.
Buradan gidiş yok. Geri dön bakalım. Bir tane canım benim. Patlasan şöyle.
Fire control systems online.
Çalış abi.
Fire extinguished.
Güzel, oradaki ateşi falan temizledik.
Door online.
Sistemler aktif. Bakalım buradan mı dolanacağız? Aynen öyle. Ben şunları toparlayayım da ondan sonra sen gel kardeşim. Ver şunu ver. Burada da bir şey yokmuş ki. Herhalde, herhalde buradan kart falan aldık. Sen önümde patladın. Bu tarafta bir işimiz yok. Şuradan beri gideceğiz. Bak bak, kapının arkasında beni bekliyor. Ne bekliyorsun ha sen oradan? Kaybol lan oradan. Patla patla patla, şuradaki patla.
Authorized.
Niye patlamadı ki? Neyse.
Security level authorized.
Acil mermi falan toparlamamız lazım. Gel abi gel. Vuramadım. Lan yürü lan. Üzerime atlıyor bir de. Yok, mermi de kalmadı. Şunu abi ver abi. Şimdi burayı nasıl patlatacağız bakalım. Yolumuz kapalı. Güzel. Patlattık abi.
Door online.
Şimdi dolanacağız herhalde. Bir daha. Ben geçmiyor değil mi? Yok. Geri dolan bakalım. Canım da çok az kaldı. Güzel, yanın orada siz. Can var mı? Güzel, bayağı can toparlamışız. Geliyorlar. Ver abi şunu. Oba, ona lan öyle ne oluyor? Ver şunları bakayım. Bunları atacak bir şeyim yok mu? Öyle bir gerilim müziği verdi ki. Çalıştır abi.
Systems activated.
Hadi gidelim bakalım burada. Kesin bunları çalıştıracağız. Lan lan olmadı. Buradan mı gideceğiz acaba? Yok, burada save alanı varmış. Bir save alalım. Ne olur ne olmaz. Belki ölürüz.
Welcome to Intex Systems.
Al abi save'imizi. Harika. Kapatmasaydı neydi?
Welcome to Intex Systems.
Kendi kapandı. Şöyle sağlık malık alalım biraz. Ne kadar var? üç. Tamam, artık yapacak bir şey yok. Bu kadar mermi aldık.
For choosing Intex.
Hepiniz ölün. Hepiniz ölün.
Warning. Power surge detected.
Aç lan şu kapıyı.
Systems malfunction. Operation successful.
Buradan gidiş yok hala. Şöyle bir bakalım. Tamam artık patlama güzel kardeşim be. Buradan ayrı bir gidiş varmış. Lan sen yaşıyor musun? Allah sizin cezanızı versin be. Adama dedik sen yaşıyor mu? Adam gitti abi. Adamı üç saniye bile yaşatmadılar. Ver abi şuradakileri ver. Harika. Dur be canım, yanma sonra sen. Yandın mı? Hadi güle güle. Patlama lan üstüme. Heyecan götürdü. Gelme. Allah seni kahretmeye.
Tamamdır. Rahat bir şekilde öldürdük. Vallahi loot mut ne varsa toparlıyorum. Bir ihtiyacımız olmasın. Böyle sağlığımızı fullleyelim derken yine mi boss geliyor? Lan gelme artık, yürü. Gel abi, gel abi. Senden eksik kalma. Sen de gittin.
Power overload.
Yine geri mi döneceğiz? Yok, bu tarafa değil. Gel abi.
Systems offline.
Siz orada patlayın bakayım. Öldünüz mü? Tamamdır, öldü. Hocam o ne? Şurayla başlayalım gitmeye. Enayiler. Hepiniz öldünüz. Geri kaç. Yanın bakalım, yanın bakalım.
Burayı da patlatalım bakalım. Şimdi bakalım nereye gideceğiz ondan sonra.
Systems offline.
Güzel. Gelin hepiniz gelin. Tamamdır, hepsini yaktık. Lan patlama lan artık, patlama. Eyvah, yanıyoruz. Allah'ın cezaları, öldürecekler beni. Şimdi bir daha geri. Bekle, ecelin geliyor, bekle. Bir saniye. Dur, durun bakayım, o tarafta durun. Benim gidiş ne, ne taraftandı? Onu kayb-, unuttum. Tamamdır, buradan. Abo. Ailecek gelmişler. Güzel, hepsi yandı. Şurada bir save mi alsak? Save alalım.
Welcome to Intech Systems.
Tamamdır. Lan patlama lan, patlama lan.
Systems activated. Door online. Operation unsuccessful. Power levels at fifty-four percent.
Yine bir daha geri mi döneceğiz? Yoksa burada gidiş var mı? Yok, buradan gidiş yok. Geliyorlar, çabuk geç. Açtım, güzel. Dur be kardeşim be. Güzel. Save noktası daha. Önce bir göreve gidelim. Ondan sonra save'imizi alıp kaydımızı bitirelim yavaş yavaş.
Systems offline.
Ölür müsün? Ölmüyor da şuna bak. Seyredip durma güzel kardeşim. Öl lütfen. Güzel, patladı, öldü. Ne oluyor lan? Geber lan. Sen yaşıyor mu lan? İçinde bir şey yokmuş ki. Kapsülde biri var sandım da yokmuş. Siz orada bekleyin.
Door online.
Hocam bir şey çalışmasın, daha sistemlere dokunmadım bile.
Power rerouted.
Tamamdır. Nerelere geldik be abicim. Yalnız bayağı da kalabalık geldi. Hepsi öldü, güzel. Şuradan bir kaydımızı alalım. Ondan sonra yavaş yavaş
Welcome to Intech Systems.
videomuzu bitirelim. Harika. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videoya görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.